Merhaba, benim adım Muhammed Emir Can Kurtaran. Antalya Kepez Şehit Hüseyin Gökhan Eriç İlkokulu 4B sınıfı öğrencisiyim. Bir varmış bir yokmuş. Allah'ın deli deli kulları pek çokmuş. Bizden daha delisi hiç yokmuş. Çok demesi pek günahmış. Azdan çoktan hoppala hoptan. Sana bir mintan yaptırayım çörden çöpten. İlikleri karpuz kabuğundan, düğmeleri turptan.
Merhaba, benim adım Ersin Nur Ünü. Antalya Kepez Şehit Hüseyin Gökhan Eriç İlkokulu 2C sınıf öğrencisiyim. Tekerleme. Üşüdüm, üşüdüm, dallar elmamı düşürdüm, elmamı yediler, bana cüce dediler, cücelekle çıktım, ablama yedim, ablam pilav pişmiş, içine fare düşmüş, bu fare ne yapmalı, minayda yapmalı, minayda kuş var, kanında gümeş var, eniştemin cebinde türlü türlü yemiş var.
Merhaba, benim adım Fatma Hanım Kapan. 7 yaşındayım. Antalya Kepez Şehit Hüseyin Gökhan Eriç İlkokulu 2. sınıf öğrencisiyim. Şimdi size tekerlememi söyleyeceğim. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, kır kartal, dal tartar, kartal karkar, fare kaçar, kuş kovalar. Tombul kuş, arabaya koş. İstanbul'un şekeri, arabanın tekeri. Terek, tekerek mekerek. Eve 40 sekerek geldim. Ninem lokma pişirmiş, sayısını şaşırmış. 3'e 5 dedi, kuraya yaş dedi. Kara kedi beyaz kedi, lokmaları bir bir yedi. Şaştım, koştum, hamdım, piştim, size masal getirdim.
Bir varmış bir yokmuş. Allah'ın deli deli kulları pek çokmuş. Bizden daha delisi hiç yokmuş. Çok demesi pek günahmış. Azdan çoktan hoppala hoptan sana bir mimpan yaptırayım. Çörden çöpten, ilikleri karpuz kabuğundan, düğmeleri turptan.
Merhaba, ben Yusuf Ali Kevzer. Antalya Kepez bölgesinden katılıyorum. Okulum Şehit Hüseyin Gökhan Eriç İlkokulu ana sınıfı D şubesi öğrencisiyim. Tekerlememe geçiyorum. Komşu komşu hu, oğlan geldi mi? Geldi. Ne getirdi? İnci boncuk. Kime kime? Sana bana. Başka kime? Kaya kediye. Kaya kedi nerede? Ağaca çıktı. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı bitti kilo.
Merhaba, benim adım Melek Taşyan Semiz. Antalya Kepez Şehit Hüseyin Gökhan Eriç Okulu 2A sınıfı öğrencisiyim. Harda hurda eşek yedi kurda, 60 tarla buğday yedim, karnım doymadı. Denizi çorba ettim, gemiyi kepçe ettim. Yedim, içtim, yüzüm gülmedi, yediler yemiş, parayla biter her iş. Akdeniz'in martısı, Karadeniz'in haritası, zeytinyağının tortusu, hoştur pilavın yoğurtlusu.
Merhaba, benim adım Efnan Onyul. Antalya Kepez Hüseyin Gökhan Eriç İlkokulu'ndan 2A sınıfında okuyorum. Handadır handa, bir karamanda, 300 yaşındayım evvel zamanda. Mavi çadır gerilmiş, duydum pazar kurulmuş, vardım pazara. Vay ne pazar ne pazar, güzeller durmaz gezer, kırlangıçlar terzi, köpekler kalaycı, tilkiler tüccar. Kurbağa kanatlandı gitti, gelin getirmeye. 47 gelin çıktı çardağa, çat yerleşti bardağa. Masaldır bunun adı, dinlemekle çıkar tadı.
Merhaba, ben Arif Göktuğ Kahraman. Antalya Kepez Ahatlı Mahallesi'nde oturuyorum. Kepez Şehit Hüseyin Gökhan Eriç İlkokulu'nda 3B sınıfı öğrencisiyim. Masal masal mat atar, iki tilki ot satar. Bindim deve boynuna, gittim Halep yoluna. Halep yolu gül pazar, içinde tilki gezer. Tilki beni korkuttu, kulağını burkuttu. Git gidelim çardağa, ok atalım ördeğe. Ördek başını kaldırmış, içinde kaş oynatır, bir varmış bir yokmuş.
Merhaba, benim adım Cafer Akif Özmen. Antalya Kepez Şehit Hüseyin Gökhan Eriç İlkokulu'nda okuyorum. 4A sınıfındayım. Şimdi tekerlememe geçebiliriz. Harda eşeği yedi de kurda, 60'larla buğday yedim karnım doymadı. Denizi çorba ettim, gemiyi kepçe ettim. Yedim içtim, yüzüm gülmedi. Yediler yemiş, parayla biter her iş. Akdeniz'in martısı, Karadeniz'in haritası. Zeytinyağlı tortusu hoştur, pilavın yoğurtlusu.
Ben Betül Tunçer. Antalya Kepez Şehit Hüseyin Gökhan Eriç İlkokulu 4A sınıfı öğrencisiyim. Tekerlememe başlıyorum. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler top oynarken eski hamam içinde. Ben deyim şu ağaçtan, siz deyin şu yamaçtan. Uçtu uçtu bir kuş uçtu, kuş uçmadı, gümüş uçtu, gümüş uçmadı, memiş uçtu. Uçar mı uçmaz mı demeye kalmadı. Anam düştü eşikten, babam düştü beşikten. Biri kaptı maşayı, biri aldı meşeyi. Dolandım durdum dört köşeyi.
Cenab Birler, Şehit Kazım Esmer İlkokulu, 2B sınıf. Babam düştü beşikten, bir varmış bir yokmuş. Zaman zaman içinde, karur zaman içinde, <clears throat> deve tellel iken, horoz imam iken, manda berber iken. Annem kışıkta, babam beşikteyken. Ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, babam düştü beşikten, anne yerde eşikten.
Merhaba, benim adım Poyraz Ege Türk. Antalya Kepez'de oturuyorum. Şehit Hüseyin Gökhan Eriç İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Evvel zamanda kambur samandaymış. Oduncular bağda, üzümcüler dağdaymış. Akıllılar anda, deliler bayramdaymış. Fakirler sokakta, zenginler konaktaymış. Pek yamanmış bu zaman. Çıkmazmış ateşten duman. Kara kedi atladı, bu masal bayatladı. Bir varmış, bir yokmuş, çok söylemesi günah. Söyleneni dinlemek ayıpmış.
Merhaba, benim adım Emircan Kiriş. Antalya ili Kepez ilçesi Şehit Hüseyin Gökhan Eriç İlkokulu 2. sınıf öğrencisi. Zaman zaman içinde, kambur zaman içinde, devlet top oynarken eski hamam içinde biz hayladık hoyladık. Cümle alemi topladı. Allah'ın kışı tandırın başı olur da kim gelmez deyip masala başladık.
Merhabalar arkadaşlar. Benim adım Asmin. Soyadım Öncel. Şehit Hüseyin Gökhan Eriç İlkokulu'nda okuyorum. Şimdi tekerlememi okuyacağım. Bir varmış bir yokmuş. Allah'ın deli deli kulları pek çokmuş. Bizden delisi hiç yokmuş. Azdan çoktan hoppala hoptan. Sana bir miktar yapayım. Çölden çöpten. İlikleri karpuz kabuğundan, düğmeleri turptan.
Benim adım Alfadi Kanar. Kepez Antalya'da oturuyorum. Kepez Hüseyin Gökhan Eriç İlkokulu'nda okuyorum. 2. sınıf öğrencisiyim. Şimdi size tekerlememi söyleyeceğim. Bu tarlaya bir şimdi kere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şimdi kere mekere ekmişler. Bu tarlaya eklenmiş şimdi kere mekereye bu zor bol başı pis porsuk dayanmış. Bu tarlaya eklenmiş şimdi kere mekereye de bu zor bol başı pis porsuk dayanmış. Bu tarlaya eklenmiş şimdi kere mekereye dayanan bu zor bol başı pis porsuk demiş ki sen ne zamandan beri öteki tarlaya eklenmiş şimdi kere mekereye dayanan bu zor bol başı pis porsuksun demiş. O ona cevaben sen ne zamandan beri öteki tarlaya eklenmiş şimdi kere mekereye dayanan bu zor bol başı pis porsuksan ben de o zamandan beri öteki tarlaya eklenmiş şimdi kere mekereye dayanan bu zor bol başı pis porsukum demiş.
Merhaba, benim adım Mehmet Ali Arıkan. Antalya Kepez Ahatlı İlköğretim Okulu'nda okuyorum. 2C sınıfında. Hadi tekerlemeye geçeyim. Bir berber bir berber gel bir berber dükkanı açalım demiş.
Merhaba, benim adım Ahmet Ali Armutlu. Antalya ili Kepez ilçesi Şehit Hüseyin Gökhan Eriç İlkokulu 2C sınıfı öğrencisiyim. Tekerleme.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş, kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama sandığı başlamış. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yaptığından utanmış.
Al şu tıkı tıkıları takı tıkıcıya götür. Takı tıkacı tıkı tıkıları tıkı tıkılatmazsa tıkı tıkıları tıkı tıkıcıdan tıkı tıkılatmadan geri getir.
Merhaba, ben Mina Şehit Hüseyin Gökhan Eriç Okulu'nda 1C sınıfındayım. Harda hurda, eşeğe yedirdik kurda, 60 tane burada, yedim karnım doymadı. Denizi çorba ettim, gemiyi kepçe ettim. Yedim, içtim, yüzüm gülmedi. Yediler yemiş, parayla biter her iş. Akdeniz'in martısı, Karadeniz'in haritası. Zeytinyağının tortusu, hoştur pilavın yoğurtlusu.
Benim adım Arda Düzenli. Antalya Kepez Şehit Hüseyin Gökhan Eriç İlkokulu 2C sınıfı öğrencisiyim. Tekerleme. Bu tarlaya bir şeyin kekeri mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şeyin kekeri mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şeyin kekeri mekereye bozalı boz başlıklı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya da ekilen bir şeyin kekeri mekereye bozalı boz başlıklı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şeyin kekeri mekereye dadan bozalı boz başlıklı pis porsuk. Bu tarlaya ekilen bir şeyin kekeri mekereye dadan bozalı boz başlıklı pis porsuğa demiş ki sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şeyin kekeri mekereye dadan bozalı boz başlıklı pis porsuksun? Öteki de cevaben sen ne zamandan beri o tarlaya ekilen bir şeyin kekeri mekereye dayanan bozalı boz başlıklı pis porsuksan ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şeyin kekeri mekereye dayanan bozalı boz başlıklı pis porsuğum demiş.
Merhaba, benim adım Yunus Emre Şahin. Antalya ili Kepez ilçesinden Kepez Şehit Hüseyin Gökhan Eriç İlkokulu 3D sınıfı öğrencisiyim. Harda hurda, eşeği yedirdik kurda. 60 tarla buğday yedim karnım doymadı. Deniz çorba ettim, gemiyi kepçe ettim. Yedim, içtim, yüzüm gülmedi. Yediler yemiş, parayla biter her iş. Akdeniz'in martısı, Karadeniz'in haritası. Zeytinyağının tortusu, hoştur pilavın yoğurtlusu.